ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
İşte böyle. Her kim kendisine verilen eziyetin dengiyle karşılık verir de bundan sonra kendisine yine bir tecavüz ve zulüm vaki olursa, emin olmalıdır ki Allah ona mutlaka yardım edecektir. Hakikaten Allah çok bağışlayıcı ve mağfiret edicidir.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Böylece Allah haksızlığa uğrayana yardım edecektir. Çünkü Allah geceyi gündüze katar, gündüzü geceye katar. Şu da muhakkak ki Allah hakkıyla işiten ve görendir.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Böyledir. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. Onun dışındaki taptıkları ise batılın ta kendisidir. Gerçek şu ki Allah, evet O, uludur, büyüktür.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Görmedin mi Allah gökten yağmur indirdi de bu sayede yeryüzü yeşeriyor. Gerçekten Allah çok lütufkârdır, her şeyden haberdardır.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Hakikaten Allah yalnız O zengindir, övgüye değerdir.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Görmedin mi Allah yerdeki eşyayı ve emri uyarınca denizde yüzen gemileri sizin hizmetinize verdi.
Göğü de kendi izni olmadıkça yer üzerine düşmekten korur. Çünkü Allah insanlara çok şefkatli ve çok merhametlidir.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
O, size hayat veren, sonra sizi öldürecek, sonra yine diriltecek olandır. Gerçekten insan çok nankördür.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Biz her ümmete uygulamakta oldukları bir ibadet tarzı gösterdik. Öyleyse onlar bu işte seninle çekişmesinler. Sen Rabbine davet et. Zira sen hakikaten dosdoğru bir yoldasın.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Eğer seninle münakaşa ve mücadeleye girişirlerse, Allah yaptığınızı çok iyi bilmektedir de.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah kıyamet gününde ihtilaf etmekte olduğunuz konulara dair aranızda hüküm verecektir.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Bilmez misin ki Allah yerde ve gökte ne varsa bilir. Bu bir kitapta mevcuttur. Bu Allah için çok kolaydır.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Onlar Allah'ı bırakıp Allah'ın kendisine hiçbir delil indirmediği, kendilerinin dahi hakkında bilgi sahibi olmadıkları şeylere tapıyorlar. Zalimlerin hiç yardımcısı yoktur.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا
Ayetlerimiz açık açık kendilerine okunduğunda, kafirlerin suratlarında hoşnutsuzluk sezersin. Onlar kendilerine ayetlerimizi okuyanların neredeyse üzerlerine saldırırlar.
قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
De ki, size bundan daha kötüsünü bildireyim mi? Cehennem. Allah onu kafirlere bildirdi. O ne kötü sondur.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له
Ey insanlar! Bir misal verildi. Şimdi onu dinleyin. Allah'ı bırakıp da yalvardıklarınız bunun için bir araya gelseler bile bir sineği dahi yaratamazlar.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Sinek onlardan bir şey kapsa, bunu ondan geri de alamazlar. İsteyen de aciz, kendinden istenen de.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Onlar Allah'ın kadrini hakkıyla bilemediler. Hiç şüphesiz Allah çok kuvvetlidir, çok üstündür.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allah meleklerden de elçiler seçer, insanlardan da. Şüphesiz Allah işitendir, görendir.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Onların önlerindekini de arkalarındakini de bilir. Bütün işler Allah'a döndürülür.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ey iman edenler! Rükû edin, secdeye kapanın, Rabbinize ibadet edin. Hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم.
Allah uğrunda hakkını vererek cihad edin. O sizi seçti. Din hususunda üzerinize hiçbir zorluk yüklemedi. Babanız İbrahim'in dininde de böyleydi.
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Peygamberin size şahit olması, sizin de insanlara şahit olmanız için O, gerek daha önce gelmiş kitaplarda, gerekse bunda size Müslümanlar adını verdi.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Öyleyse namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sımsıkı sarılın. O sizin Mevlanızdır. Ne güzel Mevladır, ne güzel yardımcıdır.